Şimdi eğitim sistemimizde tam olarak neler değişecek, nasıl karşılanıyor bu değişiklikler, bunu ayrıntısıyla konuşacağız. Eğitim Sen Genel Başkanı Ünsal Yıldız Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Yıldız, şimdi ilk başta alt komisyona gitmeden önce konuştuğumuz tekliften farklı bir teklif var şimdi önümüzde. Açık öğretime geçiş eleştirilmişti ilk kademeden sonra, o değişti, İkinci kademeye taşındı. Öte yandan çocukların okula başlama yaşı 6'ya çekildi. Tüm bunlar ne anlama geliyor? Bunlar sizi tatmin etti mi bu değişiklikler? Ve bu 4+4+4 formülü eğitim sistemine ne getirecek, neyi farklılaştıracak?
Aslında bu değişikliklerin tamamı öncelikle bu yasayla ilgili olarak sağlıklı, yeterli bir tartışmanın ve ön hazırlığın yapılmadığı anlamı taşıyor bizce. Daha ilk etapta yapılan önerilen ile komisyon, alt komisyonun getirmiş olduğu düzenlemelere bakıldığında birçok değişiklik yapılmıştır. Bu yapılan değişiklikler öncelikle böylesine kapsamlı bir yasayla ilgili düzenlemelerin maalesef yeterli tartışmalar yapılmaksızın meclise sunulduğu anlaşılmaktadır. İkinci unsur ise görebildiğimiz kadarıyla bizim yasaya dair öne sürdüğümüz temel çekince ve eleştirilerin neredeyse tamamı varlığını devam ettirdiği gibi şimdi getirilen yeni düzenlemeyle, yani yasa teklifinde alt komisyonun yapmış olduğu yeni düzenlemede yeni mahsurların dahi ortaya çıktığını biz düşünüyoruz.
Şimdi onları birer birer konuşabilir miyiz Sayın Yıldız? Yeni mahsurlar nedir? Giderilen kaygılar ne oldu bu değişikliklerle?
Evet.
Ama şimdi yeni ortaya çıkanlar nedir sizin bakış açınızla?
Evet, öncelikle ilk 4 sonrasının örgün eğitimin dışına çıkartılması bizim açımızdan son derece mahsurluydu. Bunun giderilmiş olması şeklen de olsa olumlu. Ancak zaten yasanın ya da uygulamanın daha evvelki haline bakıldığında getirilen düzenlemedeki aksaklık giderilmiş gibi görünüyor. Şimdi yeni düzenlemeye baktığımızda eğitim öğretime başlama yaşının 5 yaşını tamamlayan döneme rastlamasının uygulanmakta olan müfredatla ciddi bir sıkıntı yaratacağını görmemiz gerekmektedir. Uygulanmakta olan müfredata bakıldığında birinci sınıfla yükümlülükleri 5 yaş grubu için kaldırılabilir, eğitim bilimleri açısından, eğitim bilimi öngörüleri açısından çocuklarımızın kaldırabileceği bir müfredat programını öngörmemektedir.
Peki Sayın Yıldız, burada şunu da parantez olarak açıp soralım.
Bizim komisyona aktardığımız,
Bakanlar Kurulu kararına bağlı önümüzdeki yıl bu uygulamanın devreye girip girmeyeceği meclisten geçtikten sonra. Eğer önümüzdeki yıl uygulanmasına karar verilirse bir bu anlamda müfredat hazırlığı, altyapı hazırlığı yetiştirilebilir mi önümüzdeki yıla?
Hiç zannetmiyorum. Ancak bir yıl ertelense dahi temel ciddi sakıncalar ortaya çıkartmaktadır. Bu okul öncesi eğitimi daraltan bir uygulamadır. Oysa ki mevcut 6 yaşını doldurulan dönemde başlanarak ancak öncesinde 1 ya da 2 yıl, bizim önerimiz 2 yıl okul öncesi eğitimin oluşmasını önermiştik. Oysa ki bu uygulamayla birlikte okul öncesi eğitimin sınırları da görebildiğimiz kadarıyla daralmaktadır. Burada belli ki düzenleme yapılırken okulla başlama çağının erkene alınması değil ama bir an önce zorunlu eğitimin tamamlanması hedefi öngörüldüğü anlaşılmaktadır.
Yani yaş erkene çekilsin.
Diğer mahsurlarına da girebiliriz.
Evet. Evet, lütfen devam edelim. Buyurun.
Evet, ayrıca görebildiğimiz kadarıyla kız düzenli mevcut yasada ve teklifin kendisinde yer alan kız ve erkek öğrenciler için zorunlu ve devlet okullarında parasız yapılacağı ibaresinin çıkartılması, alt komisyon tarafından çıkartılmış olması anlaşılabilir bir durum değildir. Kız ve erkek öğrencileri kapsar ibaresi ve devlet okullarında parasız yapılır ibaresinin çıkartılması bu eğitimdeki eğitimden yararlanılması ve kamu yükümlülüğünün yerine getirilmesiyle ilgili çok ciddi olumsuz bir adım olarak dikkatimizi çekmektedir. Kaldı ki mesleki yönlendirme ile ilgili olarak ikinci dörde seçmeli derslerin konulması aslında kamuoyunda tartışılan İmam Hatip liselerinin orta kısımların açılmasından daha başka bir tehlike eğitim alanında oluşturmaktadır. O da ikinci dörtlerle ilgili olarak görebildiğimiz kadarıyla çok yaygın bir biçimde sözde seçmeli dersler adı altında din eğitiminin, İmam Hatip liselerine hazırlık adı altında din eğitiminin yaygınlaştırılabileceğini görmekteyiz. Yasanın bunun ötesindeki birçok temel sorun ve sakıncayı hala barındırdığını görmekteyiz.
Peki efendim, şimdi mesleki eğitimin önünün açılmasından söz edildi. Hep bu tasarı üzerinde tartışılırken ve konuşulurken. Ne değişecek ve mesleki eğitimde artı olarak ne getirecek? Getirebilecek mi ya da bu değişiklik? Bir farklılık.
Aslında bunu daha önce de dile getirmiştik. Mesleki eğitim kaygısıyla ilgili yasa teklifinde aktarılan rakamlar doğruyu aktarmamaktadır. Buna dair Avrupa Birliği rakamlarının mesleki eğitim rakamlarının %60 olarak sunulmakta. Türkiye'de ise bu rakamın %43 olduğu dile getirilmekte ve bu aradaki eşitsizliğin düzeltilmesi hedeflendiği söylenmektedir. Oysa birincisi Avrupa Birliği ülkelerindeki mesleki eğitim oranı %60 değil %46'lar dolayındadır. Dolayısıyla Türkiye'deki oranla arada çok ciddi bir farklılık bulunmamaktadır. İkincisi meslek eğitime yönlendirme ile ilgili olarak mevcut gerek hazırlanan gerekse daha evvelki sistem herhangi bir engel oluşturmamaktadır. Bu sahici bir gerekçe olarak görülmüyor.
Peki efendim, şimdi
Ancak
Evet, ve siz cümlenizi tamamlayın, sonra ben sorayım, sizi bölmüş oldum.
Görülebildiği kadarıyla evet, mesleki eğitim altında aslında daha çok sanayinin ihtiyaç duyduğu ucuz iş gücünün sağlanmasının hedeflendiğini görmekteyiz ve bu da bizi tabii ki çocuk işçiliği ve çocuk emeğinin sömürüsü gibi bir kavramın yaygınlaştırılabileceği endişesi uyandırmaktadır.
Şimdi efendim çocuk 6 yaşında, 5 yaşını tamamlamış oluyor. Okula başlıyor. İlk 4 yılı göreceğiz orada. Sonra ikinci kademeye geçecek, 4 yıla geçecek. O arada açık öğretime gidemeyecek. Yeni düzenlemedeki yeni değişikliğe göre. İkinci 4 yıldan sonra açık öğretime gidecek. Peki şimdi ikinci kademede, ikinci 4 yılda mesleki yönlendirmeyle ilgili ne olacak? Yani siz din eğitimiyle ilgili bir ağırlık orada oluşabileceğini söylüyorsunuz ama sadece bu mu olur? Yoksa başka riskler var mıdır? Yani o yaştaki bir çocuk mesleki eğitim almaya başlarsa ne kadar doğru yönlendirilmiş olur? Bize bir tabloyu anlatır mısınız? Yani ben bir öğrenciyim, başladım ben okula, 4 yılı tamamladım, ben neler bekleyecek beni?
Tam da öyle. Tam da öyle. Muhtemelen ikinci dörtle birlikte yeni düzenleme, yeni getirilen düzenlemeye bakıldığında son 4 öncesinde çocuğun yönlenmek istediği alanla ilgili özel dersler tercih edebileceği farz edilmektedir. Yeni getirilen önermeyle birlikte. Bizim temel kaygımız aslında çocuklarımızın mesleki eğitimle ilgili yönelimlerinin, isteklerinin, yeteneklerinin ortaya çıkmadığı bir dönemde bu tercihlere çocuklarımız zorlanmaktadırlar. Ve getirilen önermeyle bu zorlama aslına bakarsanız kaldırılmamaktadır. Bu uygulama ve zorlama esnek hale getirilmektedir. Dolayısıyla ikinci dörtle birlikte çocuklar bir meslek eğitimi öncesinde seçmeli dersler almaya zorlanarak aslında dolayısıyla ilk önermede olduğu gibi çocuklar dolaylı olarak meslek seçmeye yönlendirileceklerdir. Açıkçası henüz 4 yılda, sonraki dönemde de çocuğun ilgi ve yetenekleri öne çıkmadığı için bu dönemle birlikte çocuğun ailesinin çocuk üzerinde ki tasarımları, tasarrufları öne çıkacak. Çocuk kendi istekleri doğrultusunda değil, daha çok ailesinin istediği bir eğitim, öğretim ya da mesleğe doğru yönlenmiş olacak. Batı'daki uygulamalara baktığımızda da mesleki yönlendirmenin başlama yaşının 15-16'ları bulduğunu görmekteyiz. Oysa şimdi aslında okula başlama yaşının bir yaş öne alınması, Ve ardından ilk 4 sonrasında seçmeli derslerle geçilmesiyle birlikte fiilen aslında çocuklarımız 9-10 yaşından itibaren bir mesleki eğitime yönlendirilmiş olacaklardır ki bu yasayla ilgili ve mesleki yönlendirme ile ilgili daha evvel bahsetmiş olduğumuz çocuğun yanlış yönlendirilebileceği, yetenek ve ilgilerinin tespit edilmediği bir dönemde zorlanacağına dair kaygılarımız hala mevcut görünmektedir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Eğitim Sen Genel Başkanı Ünsal Yıldız yayınımıza katıldığınız ve sorularınızı